Will not unwind the dragon's crooked spine.
Siktim şimdi belanızı. Niye? Çünkü abone olmadınız. Abone olun. Aşağı inin, abone olun. Bekliyorum. Videoya geçirmiyorum. Pezevenkler. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Güzel güzel oynuyoruz. Kampımızı bir yüksek seviyelere daha taşıyacağız. Ne yaptık? Bir tane aksesuar merkezi kurduk. Ee, burada dizlik mizlik zırh yapabiliyoruz kendimize. Ee, mermi kalıbı falan burada elde ediyor. İngiliz anahtarı falan bulmamız lazım bunun için. Ee, buraya bir tane kimya laboratuvarı kurduk. Kimya laboratuvarından da ilaçlar, güçlendirme şurupları, şunlar bunlar yapılıyor. Ancak bunun da seviyesini dörtte kaldı çünkü esnek borumuz kalmamış. Şimdi görev peşinde koşacağız. Kovak'ın yanına gidiyorum ben. Gelen var mı aşağıya? Yoksa ben görevi açıyorum o zaman.
Yani direkt çağır bize. Yarın. Deer Kovak görevinde o çıkıyor bize pylon sütun yapmak için malzeme.
Tamam.
Deer Kovak görevi yapın diyor.
Tamam, ben aşağı tarafa indim.
Ama
Acaba burada lootlanacak eşya var mı derken herkes burayı lootlamış zaten. Ee, Kovak'ın Deer görevini mi yapacağız? Deer Kovak görevini.
evet, onu yapabiliriz. Ama çıkar mı bilmiyorum ya.
Önce onu yapalım o zaman.
Çıkar herhalde. Bakalım.
Yoksa barut kokusu görevini yapalım abi. Levelimizi atlatalım.
Ya o şey bunu levele yapmadan.
Abi Deer Kovak, aranızda İngilizce kullananlar lütfen arkadaşlar, biz Türkçe kullanıp oynuyoruz.
Heh, Türkçe.
Ne yapacağız?
Geyik kovak herhalde.
Hı?
Geyik kovaktır o zaman.
Yok abi, böyle bir görev yok Kovak'ta.
Allah Allah. Dur bakayım ben geleyim.
Gizemli konuk, çift, çiftlikte kalma. Bu.
Ne için? Ne için? Ne için?
Az önceki görevin Türkçesi neydi?
Geyik kovak.
Değil.
Geyik kovak.
Yok abi, göremiyorum. Böyle bir görev yok.
Hemen bakayım kaç levelde.
Olması lazım lan.
yedi level görevi. Sende ismi ne onun? Kovak geyiği falan mı?
Ay şeyden almayacaksın lan. Telsizden mi alıyorsun sen? Aşağıdan alacaksın.
Ya,
Aşağıdan
Tamam.
İçeriden.
Kovak'tayım. Adı ne abi? Bir daha söyle.
Geyik kovak.
yedi level görevi.
Yok abi.
Le- level yedi görevi.
Abi barut kokusu görevi bende yapılmamış ki daha.
Adı ne?
Siz bensiz göreve girmişsiniz.
He, sen onu yapmamışsın. Tamam, barut kokusuna sok o zaman. O sıradan gidelim.
Barut ben bensiz göreve giriyorsunuz, sonra diyorsunuz sen onu yapmamışsın.
Sıkıntı yok. <laughs> Tamam ya.
Girmemişim abi. Şu barut kokusuna girelim.
Bas girelim.
Hadi girelim. Sen girdiğinde biz mi girmez?
Verin abi.
Hadi bakalım.
Böyle bir varda biz mi işte?
Heh,
Abi neredesiniz?
Arkanda
buradayım.
Abi şu anki admin kim Allah aşkına?
Oo. <laughs> Ben olmam lazım herhalde ama.
Ben değilim abi.
Ah.
Ve hani ışınlanıp birbirimize vuruyoruz, haberiniz var mı?
Ben, ben de değilim.
Yani üç dört kişi bana vurdu. Diyeyim. Yakın mesafeci Bahadır Bey.
Valla bu-
Ne yapayım?
Hacı zombiye vurdum.
Allah'ın köpek var.
Zombi zombinin kellesinde ok var. Hala bana vuruyor ama. Ve nişan da alınmıyor. <laughs> Buga girdi zombi.
Ya bug'a girmedi abi.
Aa.
Anam anam gene geldi. Sevmiyorum ben seni. Sen git. Allah.
Abi köp bu ne?
Tamam tamam sakin.
Abi şu an var ya çok büyük işkence çekiyoruz. Şu
İstiyorsan şey çıkalım sen kur. Hiç uğraşmayalım.
ananı adamlar varmış burada.
Bu
Hocam niye görmüyorsun?
Ha, arkadaşım ben de loot yapıyordum.
Abi bence çıkalım. Sen kur tekrar o zaman. Biz ikimiz birlikte çıkalım, sonra tekrar git. Aa çivi buldum. Şey, şey buldum.
Okey. Çok karanlık abi. Giriliyor mu bu evlere? Giriliyor. Abi
Lan ben öldürürüm bunu. Öldürürüm.
şurayı bir açabilir misin hocam?
Açayım. Senin screw'un yok mu yanında?
Ben o yeteneği açmadım.
Tornavida taşı.
Ben o yeteneği açmadım.
Allah Allah. Be, çok ucuz olur ya. Aç aç.
Ne?
Hocam senin gibi biz yirmi dört leveldeyiz. Kurban olayım konuşturma beni şimdi.
Allah Allah.
X P biz zor kazandık ettik. Yani biz yayın dışı oynamadık. Oynayamıyoruz hani.
Onunla alakası yok konunun. X P'ni ya şeye harcayacaksın ona ya da silahları daha fazla iyi kullanmaya harcayacaksın.
Kanka
Ya stamina'nı
Ya hepsini harcayacaksın hepsini.
göstereyim sana.
arttırırsın.
Bak dur bir sus göstereyim. Bak bir sus göstereyim.
Hepsini. Hepsini harcayacaksın.
kırk altı bin X P'm var tamam mı? Al harcadım. Marifetli eller değil mi?
Galiba.
Hah harcadım. Yakın dövüş
Niye
Yani bir, bir,
ar.
harcıyorsun?
bir level açsan yeterli.
Harcasana.
O en küçük levelinden açsan yeterli.
Yani üç level yetmiyor bir yerden sonra.
Ya şu an herhalde yeterli.
Neyse açtım abi şimdi Screw peşinde koşacağız edeceğiz.
Başta yeterli de ondan sonra diyeceksin ki başta da yeterli. Ondan sonra yeterli.
Ya abi gerektiği zaman açarım.
Doğru.
Tamam kurban olayım. Ne açtım amına koyayım bir durun ya.
Ya o da oyunla ilgili tartışıyor. Ne var bundaki, bir sıkıntı mı var?
Kavga edeceksiniz diye korkuyorum.
Kardeş.
Yo niye kavga edelim?
<laughs> Bahadır'la kavga etmeydi. Gelin abi bu, bu odadan
Yıllardır, yıllardır böyle tartışıyor, kavga etmedik.
bu odadan dışarı çıkıp karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Benim yanıma gelin isterseniz.
Neredesin sen?
Abi ben Murat'la hiç kavga etmedim.
Yanlış gittim.
Hakikaten biz niye kavga etmedik?
Neredesin hoca?
Ee, yan binadayım. Muhtemelen senin yan binadayız. Yat.
Oğlum bana kim vuruyor lan?
Ne oluyor lan? Dur yardıma gidelim.
Abi ben bir şeyden damage yiyip öldüm ya.
Ge-, şu karanlıkta gezenler var ya onlar.
Dur geliyorsun.
Pençeli.
Geldim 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 geldim.
Yok abi yanımda kimse yok bana vuran.
Senin yanında benim buga benim buga giren zombi var.
Ya onlar vuruyor, kaçıyor, vuruyor, kaçıyor.
Sen görmüyorsun. Kaç oradan, çık oradan. Ee, sağ sağ köşede. Oraya doğru ateş etsene. Tam kapıya doğru ateş et şimdi. D- çık kapıdan dışarı. Kapı, şu an tam kapıda. Boşluğa sık birkaç tane.
Yok abi.
Allah Allah. Tamam neyse içeriye o, o, o buga girdi orada. Yani bende görünüyor ama sende görünmüyor. Bana vuramıyor ama sana vuruyor. Çok değişik bir buga girdi. Hadi çıkın oradan gidelim, devam edelim. Karşıya geçemez o zaten.
Ya abi hala vuruyor bana şu an bir şey ya. Al Bahadır'a vuruyor bu sefer.
Sana vurmaması lazım. Bahadır'a vuruyor. Bahadır çekil oradan.
Bahadır.
Burada
O benim zombi o.
Oğlum.
bug'a girmiş gibi.
Bahadır sen görebiliyor muydun abi onu?
Yo, hala göremiyorum, kapıya vuruyor.
Ha, şu an merdivende şu anda.
Abi.
Merdivende arkamda geliyor.
Abi bu evden çıkıp siktir olup gidelim mi?
Oğlum vursana.
Vurulmuyor, vurulmuyor.
Ee, arkadaşlar göremediğimiz bir şeyi öldüremiyoruz.
Ah,
Görebilen adam da vuramıyor ona.
ah pardon. Kaç kaç. Çekil oradan şimdi.
Bahadır.
Çıkalım, gel, devam edelim şuradan.
Bahadır.
Buradan gelin.
Ben gidiyorum tamam.
Bıçak sallamayı kes. Heh.
Gel gel.
Ya.
Siz damage de atamıyorsunuz ama. Merdivenden çıkacağız. Gelin arkadaşlar.
İniş orada mı?
Merdiven nerede abi? Şurada mı?
Gel burada.
Ha, okey gördüm.
Hı hı. Yatak odasına.
Oradan dışarıya, oradan yan tarafa.
Hı.
Aynen. Şuraya. Karşıya.
Abi şunları şimdiden haşlayalım mı? Hani inmeden.
Sen aşağı. Ah kafam. <laughs> İçeride malzeme varmış, hemen toplayayım.
İçeri giriliyormuş. Buranın üst katı var. Burada yanda bir yer var mı?
Oo, direkt uçuyor. Ben bu uçakları sevdim.
O bıçaklar güzel diyor mu ya oğlum?
Tek atabiliyorum direkt, çok güzel bir şey. Tek değil mi?
Aynen kom. Kombolara güzel. Aşağı inelim. Burası bu ev boş çıktı. Abi bir dakika.
Şey göre görev itemi aldım bir tane ya.
Aldın mı?
Aha.
<coughs> Burada kimse...
Odaklan, odaklan. Odaklan lan.
Toto'ya sahip çıkın, ben de görev itemi arıyorum sürekli.
Tamamdır.
Hı.
Aha. Çelik çivi de buldum. Oo. Oo burada.
Neredesiniz abi? Bahadır Bey.
Yandayım ben.
Aa, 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 kaçtım ben.
Oo, barut buldum. Oh oh oh.
Aa, saç lefa buldum.
Murat Hoca bura çok kalabalık, farkında mısınız?
Evet. Ben Şam'ı öldürmeden çekil.
Aa, bana sıktın hoca.
Vallahi senin arkandakine yardım edeyim diye koymuşum.
Arkamdakine sıkamazsın hoca. O, bu oyunda öyle bir dinamik yok yani. Yayın bitince bana yaz gülüm. Ee, hoca
Bana çok iyi sıktı la.
bura çok kötü.
Yardım edeyim diye.
Bura çok kötü. Ya abi kimseyi öldürmeden tek başına buralara niye geldin?
Ya yavaş yavaş
Abo, ora ne lan?
Babi'ye ölüsünü <laughs> dirisini diyorlar.
Ölümü siktiler.
Öldüğünü verdik dediler.
Ölümü siktiler. Normal bir şey yapmadılar.
Malzeme ihtiyacımız var. Öldürün de toplayalım.
Vallahi kardeşim. Oyundan başına attı beni. Geliyorum yavaş yavaş. Evden de herhalde. Tamam.
Soldaki evden yana atlıyor.
Yatak odasından dışarıya as aşağı attım.
Bu arada bu zombilerden çıkan gümüş paralar falan var ya, onlar çok ileride iş yapıyor.
Aha.
İleridesi değil kanka, şimdi de yapıyor. Eritebiliyorsun.
Ta eritebiliyorsun. Sonradan gümüşle kurşun yapabiliyorsun. Onlar çok e, güzel oluyor.
Vallahi arkadaşlar geliyorum oraya.
yirmi level.
Cesedimin o tarafa doğru.
Bir daha sıkmayacağım.
Yolda yolda şey kaynıyor.
Çünkü ben koşarak geldim yoldan. Seni kaldıracağım diye. Ha. Evet, ben arbalete geçerim.
üç atıyorsun ölmüyor bunlar abi. Hani onu söyleyeyim size.
Sizin silahınız kötü o zaman. Okunuz en son ok mu?
Hocam yirmi dört levelsin.
Ama ha şey ha tek atamıyor olmanın sebebi şey üç kişi girince üç katına falan çıkıyor canı. Böyle bir olay var. Ben de tek atamıyorum ama bunu atıyorum yaş. Bu level atıyorum.
Vallahi hocam senin olduğun yerde de bir sürü zombi kaynıyor. Bahadır bir tarafa gitmiş. Arkadaşlar hani yüksek seviyedeyiz. Ee, acaba şey mi yapsak? Hani yakın mı takılsak?
Ben hemen görevlere... Binadayım işte, görevler var diye. Hah, bitirdim ya. Hadi çıkalım. Müsait bir yer bulduğunuzda çıkın.
Bitirdin mi görevi? Tamam.
Ben şöyle biraz lan şeyleri toplayak la binaların içine.
İşte zaten topladık bir şeyler. Sonraki göreve girip oradan da toplarız. Görevi yaparken toplayabildiğimiz kadar.
Bu çi, bu zaten dandik çivi görevi kanka. Kurşun palet malet buluyoruz yani.
Aynen.
Çık bundan. Sal şu görevi teslim
Ee,
Hah.
edek.
Şimdi yeni görev o sen sıradaki göreve girince asıl görevimiz bu.
abi cırt, ha, paket şey buldum. Cırt buldum. Şey buldum.
Evet, asıl asıl görevimiz geyik kovak görevi açıldı.
Gel. Geyik kovak görevine sokabilirsin.
Aynen.
Tamam.
Gönder.
Dur bir dakika.
Bir yavaş yavaş yapalım istersen.
Hani düşünün, bu görevi on beş levelde açıyor.
Tamam, tamam.
Plastik kelepçe veriyor. Ben bunu yediye indiriyorum. Tamam mı? Rahat edelim diye. Az X P alacağız ama.
Hay maşallah. Yani ya normalde gerçi düşük de aç ya, aynen hızlı ilerlerim.
Ben bir tık, ben bir tık kameramı gene bir karartmak için Webo'ya gireceğim. Çok aydınlık. Seyir zevkini bozuyor. O hettim de geldi bölgeye.
yedi level de çok düşük oldu ha.
Hocam
Adamlar hep bekliyor.
yapacak bir şeyimiz yok.
Heh. Oku direkt çekiyorum atıyorum, hiç şey yapmıyorum. Odaklamıyorum. Tek iyi zombiler.
Burada bir geyik bulup onu avlayacağız.
Beş, bir tanesini öldürdüm.
Bahadır geleceksin mi?
Geleceğim geleceğim. Tamam, geleceğim. Gelelim.
Tamam kanka, biz görevi bitirek o zaman. Sen görevi yapmamış sayılacaksın.
Öyle ne alıyorum?
Yok yok. Onu zaten yaptım yaptım. Moratoriumunu yaptık biz hani.
Oğlum
Okey, tamam, hadi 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 hadi. Tamam.
bu arkadaşlar var ya. Susamışım. Meyve suyu. Geyikleri buldunuz mu?
Bir tane öldürdük de dört tane daha bulamadık. Tamam. Gezince yolda çıkacak onlar. Ha.
Sonunda istediğim şey. Bunu takalım. Mutlu mutlu gezelim. Değil mi?
Tabii.
Okey, ben bir tane daha açladım geyik. Ee, bu arada şey, detay bilgi vereyim abi.
Hmm.
Anten gibi şeyler buluyorsunuz. Geyikler orada.
Ha, doğru.
Yani geniş alanlarda buluyorsunuz geyikleri, onu söyleyeyim.
Mesela diğer geyiği de buldum. Büyük ihtimalle. Geniş bir alandayım.
Hı hı, öldürdüm. Yani son game'imiz kaldı.
Okey. O ne tarafta acaba?
Bakalım. Geyik geyik geyik. Geyik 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 geyik. Hadi bakalım.
Oo, yanımda biri varmış lan arkamda hemen. Hiç görmedim.
Geyik. Buldum geyik.
Öldürdüm.
Öldürdüm geyik.
Tamamdır hocam. Tamam. Bu görevi de
Müsait yer çıkınız.
yerde ol yerde değilsiniz değil mi?
Yok.
Ya.
Yakınımızdaki düşmanları öldürün abi.
Çıkabilirsiniz. Aa. Ah kafam.
Hocam göremedim.
<laughs>
Canın çok yandı mı?
Yakacak. Ben çıkıyorum görevden.
Ha.
Yenisini kurabilirsiniz.
Bahadır.
Hı.
Hı.
Tamam.
on level görevini de yapalım.
Tamam.
Şunu teslim ettikten sonra.
Tamam.
<coughs> Evet şimdi panik odası. Bu görevi yapalım. Yoksa e, kurulumunu yapalım mı artık şeyin, antenin? Çünkü
Antene malzememiz var mı acaba?
o zaman buna devam abi. Panik odası görevine.
Varmış aslında malzememiz ama bir görev daha gidebiliriz.
Girelim girelim. Bunu da düşük seviyeden hızlıca girelim. Sağlamış kırdım. Hoca adam var dibinde. Ya abi koşarak gitmeyin gitmeyin.
Nerede?
Şu peşinizdeki adamları unut bırakıp gitmeyin.
Hah.
Al potion atan herif geldi.
Nerede o? Ağzına vurayım onun ben bir saniye. Hop vurdum abi.
Hayır. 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 Hoca koşarak gittin, üç tane zombi peşimde ya.
Hemen, hemen geliyorum. Nedir onlar?
Hoca bakmıyor bile, yanından geçiyorsun zombilerin. Ya abi.
Ya sana önce yardıma geliyorum sonra onlara.
Bana yardıma gelip ne yapacaksın hoca? Bandaj yapacağım ben. Allah aşkına. Mesaj atması kim atıyorsa amına koyacağım ya.
Heh.
Büyükşehir Belediyesi'nin de.
Çaldı biri.
Sabahtan beri mesaj atıyor Büyükşehir Belediyesi.
Biri alarm çaldı. Dünya çıktı.
otuz Ağustos.
Ha bak bak Bahadır da aynı boku yiyor. Zombiyi görüyor, öteki tarafa gidiyor. Öldürmek yerine.
Bak benim burada Broken Glass var. Sizde de çıkıyor mu bilmiyorum ama. O önemli bir malzeme.
Evet onu Mabik sen istiyorsan sen al, istemiyorsan ben.
Kırık cam. Ya ben aldım. Burada sizde görünüyor mu ya şurada var.
Nerede?
Bakayım.
Oğlum her Oğlum herkese çıkmıyor ki eşya.
Merdivende ya da sen olduğun yerde. Ben.
Herkese bir, totalde bir tane çıkıyor.
Git. Tamam. Ben veririm o zaman.
Şey, bazı şeyler bazı şeyler herkese çıkmıyor.
Depoya koyarım zaten. Sana lazım.
Görev itemleri bazen herkese çıkıyor da. Bazı görevlerde.
Evet. Velhasıl kelam bu, <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir be- abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak iki yüz on yedi kişi olmuş. on altı tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.